Kripto Tugay kanalından herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Bildiğiniz üzere Telegram kanalımızdan da duyurduğum yeni bir airdrop projesi ve adı Pluspad. Katılımı çok kolay. Herkesin kazanabileceği bir proje. Öncelikle Pluspad neymiş bunu söyleyeyim. Daha sonra adımları sizlere tek tek söyleyeceğim ve anlatacağım. Sizler bunları yaparak gerçekten güzel bir para kazanacaksınız. Denemekten zarar gelmez çünkü bedava bir airdrop. Telegram kanallarının linkini bırakacağım. Twitter adresinin linkini bırakacağım. Telegram kanallarında 92.000 kişi var. Twitter adreslerinde 14.500 kişi var arkadaşlar. Ve listelenmesi 22 gün 11 saat sonra. Ve gerçekten güzel bir proje. Bu proje neymiş? İlk önce buna bakalım. Buraya nasıl üye olacağız? Buna bakalım. Üyelik de çok basit. Ne yapmanız gerekiyor? Her şeyi sizlere sıralı ve detaylı şekilde anlatmış olacağım sevgili arkadaşlar. Evet, Pluspad küreselleşme kripto para demiş arkadaşlar. Pluspad token sahiplerinin veya kuruluşların kripto varlıklarını güvenle satın almalarını, ticaretini yapmalarını, geliştirmelerini ve güvence almalarını sağlayan DeFi teknolojileri sunar diyor. Blokları var, belgeleri var ve Plus nasıl alınırla ilgili şeyleri var. Burada çok önemli olan şey arkadaşlar, iş ortakları çok güçlü. Gate.io, Polygon, Avalanche, Algorand, Binance Smart Chain, Realm bilenler için bunlar arkadaşlar. Digital Bits, Conflux. Sevgili arkadaşlar, arkasında çok çok güçlü borsalar var ve ağlar var. Biliyorsunuz Gate.io'yu ve Binance herkes biliyor zaten. Polygon ve Avalanche ağı var arkadaşlar. Zaten bu projede Smart Chain ağında çalışıyor. Ve buradan Telegram adresine, Twitter adresine ulaşabilirsiniz. Arkadaşlar işte dedikleri şey DeFi ekosistemi, NFT pazar yerleri var, jeton sahipleri için ayırdıkları hizmetler var, iş için hizmetleri var, DEX uygulamaları var. Toplamda 2500 milyon adet, 2 milyon 500 bin adet airdrop dağıtıyorlar ve bir airdrop'un değeri 5 dolar. Her arkadaşınızı çağırdığınızda sizlere 5 plus veriyor arkadaşlar ve liste fiyatı da listeleneceği günde arkadaşlar bir tane plus'ı 5 dolardan listeleyecekler. Buraya arkadaşlar aşağı bırakacağım referans linkiyle tıklıyorsunuz. Karşınıza böyle bir BEP20 adresiniz yazacak yer gelecek. Şimdi ben BEP20 adresimi yazacağım ve karşımıza ne gelecek göreceksiniz. Arkadaşlar sadece BEP20 adresimizi yazıyoruz. Toplamda 30 plus'a üye olunca withdraw diyoruz. Ama sizler tabii ki 30'da yapmayacaksınız bunu. Burada en az 6 tane arkadaşınızı davet ettiğinizde çekim talebi veriyorsunuz. Yani 30 Plus'ta en fazla da 250 adet Plus alabiliyorsunuz. Yani en fazla 50 kişiyi buraya davet edebiliyorsunuz. Ben şimdi aşağı referans linkini bırakacağım. Yaklaşık 10 dakikada o referans dolacak arkadaşlar. Yani gerçekten buradan güzel kazanç elde edebileceğimizi düşünüyorum. Ha scam çıkar, dolandırıcı olurlar, orasını bilemem ama para harcamadan para kazanacağız yani. Ben projeyi inceledim. Gerçekten güzel şeyler vaat ediyorlar ve arkasında gerçekten güçlü projeler var. Ben Binance'a da Gate.io'ya da mail attım. Mail dönüşlerini bekliyorum bu proje için arkadaşlar. Bir tane Launchpad projesi zaten bu. Hemen buraya ben BEP20 adresimi yazayım ve girişimi sağlayayım. Sizler de görün arkadaşlar nasıl oluyor. Hemen ben buraya girmek için cüzdan adresimi kopyalayacağım birazdan ve giriş yaptıktan sonra tekrar beraber olacağız. Evet sevgili arkadaşlar, gördüğünüz gibi ben girişim yaptım. Burada da referans linkim var. Arkadaşlar referans bağlantınızı kopyalayın ve paylaşın. Siz ve davetli aynı anda 5 Plus jetonu ile ödüllendirileceksiniz. Her kişi 50 kişiye kadar davet edebilir ve toplamda en fazla 250 tane Plus jeton alabilir diyor. Yani arkadaşlar şöyle söyleyeyim size. 250 arkadaşınızı çağırdığınız zaman 250 adet Plus olacak. Bunu da ne zaman gönderecekler? Listeleme anında cüzdan adreslerinize gönderecekler. Değeri listeleme fiyatıyla beraber 1250 dolar. Evet, yanlış duymadınız. 1250 dolar. Hiç inandırıcı gelmiyor ama denemekten zarar gelmez. Çünkü ben adminleriyle de konuştum. Binance'a ve Gate.io'ya da mail attım arkadaşlar. Buradan da çekebilmeniz için en az 6 tane arkadaşınızın referans olması gerekiyor. Bunu da çok kolay aşağı yorumlara referans linklerini paylaşabileceğiniz şekilde ben linkler açacağım. Paylaşabileceksiniz. Arkadaşlar herkes yardımlaşsın. Buradan güzel paralar kazanın. En az 6 referans linkle 30 plus çekiyorsunuz. Çekim talebi için en fazla da toplam 50 arkadaşınızı buraya davet edebiliyorsunuz. Tabii ki ben size bunun daha kolay yollarını da birazdan göstermiş olacağım. Sevgili arkadaşlar, Smart Chain cüzdan adresinizi ya da MetaMask'tan Binance Smart Chain cüzdan adresi almayı bilmiyorsanız hemen aşağı bırakacağım. Trust Wallet nasıl kullanılır ve MetaMask nasıl kullanılır videolarını izleyin. Çünkü birazdan sizlere lazım olacak. Şimdi sizler referans bulamadınız, linkte paylaşamadınız. Burada şöyle bir şey devreye giriyor. Hile uygulayacağız sevgili arkadaşlar. Hileyi de nasıl yapacağız? Şimdi gördüğünüz gibi benim burada referans linkim var. Arkadaşlar bu referans linkini gizli sekmede açacağım şimdi. Ben gizli sekmede referans linkimle açtım. Birazdan görecek olacaksınız. Gördüğünüz gibi burada tekrardan BEP20 adresinizi yazın diyor. Şimdi siz ne yaptınız? Referans bulamadınız. Parayı da çekmek istiyorsunuz. Yapmanız gereken tek şey Trust Wallet'a geliyorsunuz. MetaMask'ta da aynısını yapabilirsiniz. Trust Wallet'ta ayarlar kısmında cüzdan adresinize tıkladınız. Sevgili arkadaşlar, burada referans kasmak için Trust Wallet'ta farklı farklı cüzdanlar oluşturuyorsunuz. Oluşturduğunuz cüzdanların da geliyorsunuz Smart Chain adreslerini kopyalıyorsunuz. Daha sonra geliyorsunuz buraya yapıştırıyorsunuz. Daha sonra göndermek diyorsunuz ve kendinize referans kasmış oldunuz. Şimdi gördüğünüz gibi yeni bir referans üyeliği açtık. Farklı bir link geldi. Hemen biraz önce açtığım ana referans linkime geleyim bakalım yansımış mı? Hemen bu sayfayı yenileyelim şöyle. Gördüğünüz gibi bir tane referanstan 5 plus kazandım. Şimdi sizlerin yapması gerektiği şu. Kimseyle uğraşmak istemiyorsunuz. Referans da bulamadınız. Trust Wallet'tan cüzdanınızı açtınız. Oradan ne kadar açılabiliyorsa o kadar cüzdan açıyorsunuz. Her seferinde kendi referans linkinizi yeni sekmede, yeni gizli sekmede açıyorsunuz. Referans linkinizi yapıştırıyorsunuz. Daha sonra oradaki her cüzdandan Smart Chain ağ adresinizi oraya yapıştırıyorsunuz ve kendi referansınızı doldurmuş oluyorsunuz. 250 jeton alıyorsunuz. 1250 dolarlık airdrop için burada geri çekilmek yazan yere tıklıyorsunuz ve airdrop çekme talebinde bulunuyorsunuz sevgili arkadaşlar. Ve para kazanmak bu kadar kolay oluyor. Sevgili arkadaşlar, biraz önce söylediğim gibi bu işin hilesi. Ama sizler ben bunu yapamam diyorsanız da videonun açıklamalar, videonun yorumlarına gelirsiniz, linkinizi bırakırsınız, referans kasmaya çalışırsınız. Ama bu şekilde yaparsanız kendinizin olur, kardeşinizin olur, eşinizin telefonlarına Trust Wallet uygulamasını kurarsınız. Hepsinden cüzdanları açarsınız, cüzdan adreslerinizi alırsınız, gizli sekmede açar, referansınızı kasarsınız. Biraz önce de size örnekte de gösterdiğim gibi. Şimdi biz ilk önce biraz da bu Pluspad'i inceleyelim. Bakalım ne kadarlık bir token dağıtıyorlar, neler varmış. Hemen şuradan yeni sekmeden bakalım. Pluspad'in arkadaşlar Medium sitesindeki açıklamalara linkini de bırakacağım. Oradan ayrıntıları da görebileceksiniz. Hemen açılmasını bekliyorum şöyle. Sevgili arkadaşlar, hemen şuradan Türkçe diline çevirelim bir. Sizler de okumuş olun. Gördüğünüz gibi toplamda 250 milyonluk bir token var ve %40'ını public sale'de, %5'ini private sale'de, %5'ini airdrop'ta, %15'ini marketing ve development'da, staking'de %5, %15'ini yakacaklarmış ve %5'i de team'e vereceklermiş sevgili arkadaşlar. Burada gördüğünüz akıllı sözleşme adreslerini ve BSC BEP20 ondalık sayılarını ben videonun altına açıklamaya bırakacağım. Sizler eğer arkadaşlar Trust Wallet'ı nasıl kullanılır bilmiyorsanız, Metamask nasıl kullanılır bilmiyorsanız aşağı bırakacağım video linklerinden mutlaka izleyin. Yoksa hata yaparsınız. Gördüğünüz gibi airdrop %5 diyor. 2,5 milyonluk bir airdrop dağıtım olacak. Ben bunun ön satışına da katılmayı düşünüyorum. Bir BNB'lik alacağım. Sevgili arkadaşlar, listelenmesine 22 gün var. 22 gün sonra listelenecek ve 5 dolardan listelenecek. Ya 22 gün sonra, 22 gün sonra olmayabilir, 1 Ocak'ta da olabilir arkadaşlar. Orasını tam olarak bilmiyorum. Videonun altına yazarım onu. 22 gün sonra airdrop dağıtımı bitebilir. 1 Ocak'ta listelenebilir ya da 22 gün sonra listelenebilir. Zaten ben bununla ilgili birçok video çekeceğim sizlere. Yapmanız gereken biraz önce gösterdiğim gibi burada referans kasıp çekim talebi vermek. Çekim talebinde burada gördüğünüz gibi ödüllerin altına geri çekilmeye tıklıyorsunuz ve hesabınıza bunu listelendiği zaman gönderiyorlar. Mutlaka o Binance cüzdan adresinize ya da cüzdan adresinize ulaşımınızı arkadaşlar o 12 tane verecekleri kelimeleri kaybetmeyin. Eğer kaybederseniz bir daha o cüzdan adresinize giremezsiniz. Onları da saklayın. Arkadaşlar buradan istediğiniz kadar referans kasabilirsiniz. Yani ne kadar Trust Wallet açarsanız o kadar referans kasmış olursunuz. Sizlere bunu söyleyebilirim. Bu uygulamaya ilgili fazla bilgi vermedim. Arkadaşlar taş atıp da kolumuz yorulmayacak. Buradan hesapları kasacağız fake şekilde. Adamlar zaten bunu fark etme şansları yok. Cüzdanlarınızı gönderecekler. Scam çıkmazsa da çekeceğiz paraları. Ben çıkacağını zannetmiyorum çünkü çok büyük bir Telegram kanalları var. Büyük bir Twitter adresleri var. Ve herkes şu anda büyük ilgi gösteriyor. Herkesin katılmasını istiyorum. Acele edin airdroplar bitmeden önce. Sevgili arkadaşlar, bir de ben buradan gelecek airdropları eğer gelirse kanalımda abonelerime çekilişte dağıtmayı planlıyorum. Lütfen kanalıma abone olun. Video ve videolarımı beğenin. Çok teşekkür ediyorum. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.